Kul kendi kulluk acziyetini, kulluk çaresizliğini, kul olarak ne kadar muhtaç ve fakir olduğunu bilirse Cenab-ı Hakk'ın o kadar mutlak muktedir, mutlak zengin, mutlak ihtiyaçsız yani gani olduğunu kestirmeye başlar. Bu ikisi birebiriyle mutabakat halindedir. Kul kendisini bir şey zannetmeye başladıkça, biraz biraz kendisine yeter sanmaya başladıkça o kulun Cenab-ı Hakk'ı tasavvuru da bundan yara almaya başlar. O kulun Allah Azze ve Celle'ye bakışı da bozulmaya başlar. Zenginleştikçe kendisini kendisine yeter sanmaya başladı mı, bu kez Cenab-ı Hakk'ın nasıl mutlak gani olduğunu anlaması bozulmaya başlar. Dolayısıyla kul kendisini, acziyetini, kulluğunu, hiçliğini daha doğrusu, eline geçenlerin nasıl kaybolup gideceğini, kendisinin bunlar ile sadece sınandığının farkındalığını iyi yaşarsa, bu da onun sürekli kendi bilincini tazelemesi ve bu bilinci tazeleme işi de önceki sohbette de konuştuk. Cenab-ı Hak bize buna bir araç öğretmiş. Bu öyle oturduğun yerde olmaz. Gönlünden hoş şeyler geçirerek de olmaz. Bunun Cenab-ı Hak bize abdestini öğretmiş, namazını öğretmiş, belli bir vakte bağlamış, sürekli oksijen alır gibi bu bilincin tazelenmesi gerekir ki kul kendi kulluğunun farkındalığı hususunda yanlış bir eksene sapmasın. Öyle bir yanlış eksene saparsa bu kez Cenab-ı Hakk'ı da olması gerektiğinden daha farklı, daha yanlış tasavvur etmeye başlar. Kulun kendi tasavvuru bozulunca, Allah hakkındaki tasavvuru bozulunca artık bir hayalin yani batılın peşine düşmüş olur ki Cenab-ı Hak çok uzun müsaade etmez. Bir süre sonra o kula hayatın içerisindeki herhangi bir sebeple bir çelme ile düşürür. Kendine gelsin, tekrar acziyetinin farkına varsın, Rabbe olan, Rabbine olan ihtiyacının zaruretine uyansın, düzelsin, ıslah olsun diye. Ama bir sonraki, bir sonraki kul her ayaklarını sağlam bastıkça kendini bir şey zannetmeye yönelir, Cenab-ı Hakk'a saygısını gönüllü sürdürmeye yanaşmaz ise illa cebir ile, Cenab-ı Hak cebir ile bu meseleyi sonuçlandırmaz. Çünkü kullarından gönüllü Cenab-ı Hakk'ı sevdikleri için isteyerek bir saygıya yönelmelerini bekliyor.
Bir zaman sonra o kişi artık ümitsiz bir hal alır ve iflah olmaz bir sürece girmeye başlar. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın huzuruna biz gelmezsek Cenab-ı Hak bizi huzuruna çağırır. Ezanla gelmezsek hemşireyle çağırır, doktorla çağırır. Başka bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın ordularının birer elemanı gibi. Bizler de öyleyiz. Farkında olmadan bir adamın kapısını çalarken aslında Cenab-ı Hakk'ın ona götürdüğü mesajı ulaştırırız. O bakımdan Allah Azze ve Celle kulunu çağırıp kendisini ıslah etmesi için onu zorlar. Ama bu cebir olmaz, mecbur bırakmaz. Kul iyileştikçe kendisi yolun kalan kısmını gönüllü devam etmeyi isterse o zaman bakmışsın ki sağlığına kavuştuğu halde, fakirlikten çıkıp zenginliğine ulaştığı halde, itibar sahibi, iş güç sahibi olduğu halde yine Cenab-ı Hakk'ın nidasına kulak verip huzura gelmiş. Gelmiş ve elhamdülillahi Rabbil alemin diye kendisini tazeliyor. Bu kez kendisi isteyerek bunu yapıyor. Ya Rabbi, arkada hiçbir zor baskı yok, sırf seni sevdiğim için buraya geldim diyebiliyor. İşte bu قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun dediği yolun başlangıcı. Bu yolun neticesinde Allah'ın da kulu sevmesi var. Muhteşem bir şey. Cenab-ı Hakk'ın da kulu sevmesi var. Resulullah dedi ki Cenab-ı Hak kulunun bu kendisine doğru sevgi adımlarına, yaklaşmalarına Allah Azze ve Celle daha fazla karşılık verir. Onunki bir karış olsa Cenab-ı Hakk'ınki bir zira olur, bir kulaç olur. Onunki bir adım olsa, yürüyerek olsa Cenab-ı Hakk'ınki koşarak gibi olur. Dolayısıyla kul Cenab-ı Hakk'a sevgisini yaşamaya kalktı mı, Cenab-ı Hak böyle ona yüz vermeyen, ona bu hususta yaklaşmayan, hani böyle bağışlayın ifademi, insanlar arasında olur, nazlanır, yüz vermez, zorluk çıkarır, sevgiye karşılık vermez. Allah Azze ve Celle Cenab-ı Hak kullarının sevgisine Daha baştan peşinen açıktır ve kul yeter ki Cenab-ı Hakk'ın kapısını çalsın. Kul yeter ki Cenab-ı Hakk'a Ya Rabbi ben sensiz yaşamaktan vazgeçtim. Bundan böyle senle yaşayacağım. Sabahtan kalkıp yürüdüğüm yolda, attığım adımda, yaptığım işte hep Rabbim ne der? O bundan memnun olur mu, olmaz mı? Hep senin düşüncen ile hareket edeceğim. Bana verdiğin imkanları sana karşı kullanmayacağım. Bana verdiğin hayat imkanını seni yok sayarak, sen yokmuşçasına kendi başıma buyruk yaşamayacağım. Bundan böyle farkındalığımı zemine ayaklarımı basarak bu hayatı bana Cenab-ı Hak ihsan etti. Onun havasını soluyup onun gıdasını tüketiyorum. Sağlıklı olduğum bu günlerde, zengin olduğum, imkan sahibi olduğum, itibar sahibi olduğum bu günlerde ben Allah Azze ve Celle'yi sevdiğim için onun istediği gibi yaşayacağım demesi, bu kapıyı kul böyle çalar. Yoksa Cenab-ı Hakk'a uzaktan uzağa selam göndermek gibi bir şey yok. Allah Azze ve Celle'nin kulun Cenab-ı Hakk'a artık Ya Rabbi barışalım demesi, Allah Azze ve Celle'ye itaate yönelmesi demek. Cenab-ı Hakk'ın istediği gibi hayatı yaşamaya başlaması demek. Bu yüzden Resulullah bunu tevbe ile ilişkilendirdi.